Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. İhvanlarımızdan keşfi açık olan Mehmet isminde bir zatın Mahmud Efendi Hazretlerimizin kabri başında görmüş olduğu büyük zuhurat. Kadir Gecesi Mahmud Efendi Hazretlerimizin kabri başında görülmüştür bu zuhurat. Uyanık ve aleni bir şekilde. Ayrıca Cübbeli Ahmet Hocamız Hırka-i Şerif'i ziyaret etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüz hürmetine hem kendisinin hem kendisinden dua isteyen herkesin hayırlı muratlarının husulü içinde tevessüllerde bulunmuştur. Cübbeli Ahmet Hocamız Hırka-i Şerif ziyaret ederken yollar dolusu insanlar kendisine sevgi izhar etmiştir. Menzil sofilerinden biri de yolda çevirip bir rüyasını anlattı. O rüyada İmam Rabbani Kuddise Sirruhû Hazretleri ile Mahmud Efendi Kuddise Sirruhû Hazretlerimiz beraber bulunuyorlarken yanlarında sadece Cübbeli Hoca bulunuyordu. Bundan dolayı Efendi Hazretlerinin kendisinden razı olduğunu gören kardeşimiz anlatmıştır. Cübbeli Ahmet Hocamız yıllarca Kebair Günahlar serisi, 54 farz dersleri, mektubat dersleri, Şifa-i Şerif dersleri, Kavaidül Akaid dersleri gibi birçok dersler yaptı. Bunlarda insanlara itikat şuuru aşıladı, faziletli amellere teşvik etti. Bidat ehli hakkında verdiği şuur ile birçok insanın imanını kurtardı. Şu anda Türkiye'de bidat ehline karşı şuurlu bir kitle varsa onun mimarı da Cübbeli Ahmet hocamızdır. Aynı Cübbeli Ahmet hocamız şimdi tarikatı bozanlara reddiye yapıyor. Bundan sebep yine iftiralara, saldırılara maruz kalıyor. Kimse Cübbeli Ahmet Hoca'yı kavgacı gibi göstererek ona iftira edemez. Kimse şeyhinden duyduğu vasiyetleri gizlemediği için onu tenkit edemez. Eğer hakikatleri gizleyip herkesle iyi geçinme yolunu tercih etseydi, elbette herkes tarafından el üstünde tutulurdu. Senelerce bu kadar faziletli amellere teşvik etmiş, itikat şuuru vermiş, sürekli ayet hadis okuyan bir alime şunu konuşma, bunu konuşma, şu zarar veriyor gibi akıl vermek aslında akılsızlığın da ta kendisidir. Mahmud Efendi Kuddise Sirruhû Hazretlerimizin "Benim yanımda mezar al, kabirde de bana tefsir okursun" dediği, ahirette dahi yanından ayırmak istemediği Cübbeli Ahmet Hoca Efendi başımızın tacıdır. Ömrünü Efendi Hazretlerine yol ve dava arkadaşlığı olarak geçiren Hasan Efendi de başımızın tacıdır. Allah Celle Celaluhu fitne çıkaranları bu güzide cemaatten def etsin, uzak eylesin inşallah.
Selamun Aleyküm. Evvela Kadir gecemiz mübarek olsun inşallah. Biz bugün şehitliğe geldik. Efendi Hazretlerimizi ziyarete. Geldim Ali Haydar Efendi'nin oraya. Oradan da direkt Efendi Hazretlerimizin yanına geçtim. Dizlerin dibinde durdum. Sonra hal oluşmaya başladı. Yere çöktüm. Efendi Hazretlerimizi gördüm. İsmail Ağa Camisi'ndeydi.
Kendi odasında oturuyordu. Şiddetli bir şekilde "Ahmet evladıma söyle başını dik tutsun. Hiçbir şey üzülmesin. Biz her daim onunla beraberiz. Biz Mahmut Eren'i ve onun gibilerini hem cemaatten hem de gönlümüzden attık" dedi. Onlar şerre ve fitneye çalışıyorlar. Ama Ahmet evladım dik olsun. Allah'ın izniyle biz onlarla beraberiz. Onlar benim temelli gittiğimi sanıyorlar. Ama ben gitmedim. Sadece Mevla beni bulunduğum yerde posta beni sadece örttü. Ben hala aynı yerimdeyim ve rabıtalar her zaman olduğu gibi bana devam edecek dedi. Selamünaleyküm.
Ya Rabbel Alemin bize karşı kurdukları hile kudret desiseleri başlarına mahkus eyle. Amin. Meşayihimizin hürmetine bizleri mağfiret eyle, bize lütfeyle, kerem eyle. Ya Rabbi dayanamayacağımız, takat getiremeyeceğimiz belalardan muhafaza eyle, imtihanlardan muhafaza eyle. Ya Rabbi mahkemelerimize beraatler ihsan eyle. Maddi manevi ne sıkıntılarımız varsa cümlemizi, müşkillerimizi hallü asan eyle. Ya Rabbi vefat etmeden evvel mutlaka Ya Rabbi sana kavuşmayı nasip eyle. Seyri sülûkümüzü bitirmeyi nasip eyle. Rızana erişmeyi nasip eyle. Efendi Hazretlerimizin yolunda Ya Rabbi tam seyri sülûkü bitirmeden ruhumuzu kabzeyleme Ya Rabbi. Ve ya hayran nasır. Yoldan kaydırma, caydırma Ya Rabbi. Geri döndürme Ya Rabbi. Efendi Hazretlerimize ve bu silsilemize dostlarına bağışla bizi Ya Rabbel Alemin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İlâ şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sahbihi. Ruhu ruhu ila Muhammedin Ali Zâfet ala
Sen de oradasın.
Fatiha.